Şimdi A'yı bulalım. A. Evet. U'yu bulalım. Evet, aferin kızıma. Çok güzel. O'yu bulalım. O. O.
Ü.
Evet, O'yu bulalım.
Yo. Hı.
O değil. Bak noktasız. O'yu bulalım. Evet. Hı, aferin. Şimdi İ'yi bulalım. İ.
Hmm.
Neredeymiş bu?
Yo.
Var var, bul sen.
Hmm.
Evet. İ. Çok güzel. Bir tane de A bulalım.
Hmm.
A. Hı, aferin.
Yo.
Neresiydi? Çok güzel. Şimdi Ü'yü bulalım. Ü. Evet.
Yo.
Nereye sürdüm? Bak buraya sürdüm. Aklımızda tutalım. Evet. Şimdi şimdi prensesim O'yu bulalım. O.
Ü.
O.
Ü.
Hadi O'yu bulalım. O. Aferin.
Çok güzel. Şimdi E'yi bulalım. E.
E.
Evet. Çok güzel.
Yo.
Nereye sürmüştüm?
Şuraya.
Evet, çok güzel. Şimdi I'yı bulalım. I.
İ.
I. Şimdi Ö'yü bulalım. Ö.
Ü.
Evet. Çok güzel. Aferin kızıma. Şimdi U'yu bulalım. U. U.
Ü.
U. O değil ama bak yanlış oldu. Bak bakalım U hangisi? U. Onu ver. Buraya koyalım. U hangisi? Evet. Aferin. Şimdi E'yi bulalım. E.
E.
Evet.
Aha.
Buldun mu?
Hı hı.
Çok güzel.
Yo.
Nerede E'miz?
Here. Hmm.
Hmm, bak bakalım.
Mm-mm.
Bak bakalım. Nerede bu E?
Mm-mm.
Çok güzel. Şimdi İ'yi bulalım. İ. İ.
Hmm.
Nerede?
E.
Evet. Aferin sana.
Yo.
Bul bakalım neredeymiş?
Hmm.
Hmm.
Şimdi. Tamam.
Düşünelim. İ. Çok güzel. Şimdi Ö'yü bulalım. Ö.
Aferin.
Yok.
Bul. Çok güzel. Şimdi Ü'yü bulalım. Ü. Buraya düşürdüm.
Hı.
Hı. Şimdi I'yı bulalım. I. Hepsi bitti. Çak.